Merhaba arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle yeni videom İnşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, kill rekorumu diyorsanız arkadaşlar, kill rekorum 15. Yalnız adam var. Gir gir gir. Buradan kaçsak çok iyi olur. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomu beğenip abone olursanız bana çok sevinirim arkadaşlar. Bir de yorum atarsanız arkadaşlar, yorumunuza beğenileri bırakacağım. Bırakmaz demeyin arkadaşlar. Hepinize teker teker bırakacağım. İstersen 10.000 kişi olun arkadaşlar. Hepinizi şey yapacağım. Yalnız MS var. Ritson gitsin bir. Burada iyi pusuluk yer olur ha. BŞN'yi alın. Evet arkadaşlar. Ritson bitti. Yani Ritson. Yani niye böyle alıştınız derseniz arkadaşlar, İ harfini ben genellikle çok kullandığım için olabilir. Uzi'yi alsak daha iyi. M4 bulursak M4'ü alırız. Oo, Kraliyet Bey de şey yani Mişteyn'i temizlemiş. Beyimiz çok güzel oynuyor. Evet, bayılmazsa çok iyi olur. Yettim. Geliyorum geliyorum, bekle. Bitirme ya, bitirme. Kraliyet sen beni izle.
Ritson attı gene bana ya. Ya bu ne ya? Kraliyet çıktı ya. Adamla bir video çekelim dedik. Adam şey yapmadı. Arkadaşlar yoruma yazarsanız abi beni de ekle, ID'nizi yazın ya da arkadaşlar bana arkadaşlığınızı gönderin. Ben sizle de video çekerim arkadaşlar. Yeter ki siz videomu beğenip abone olun. Ben size abone ol, aman ben sizle oynarım arkadaşlar. Oynamaz demeyin. Bir arkadaşlar kontrollerden kim oynuyorsa şunla ya. Arkadaşlar 110 yeter bize. Bence de. Evet. Tamam. Yalnız biri flash attı. Arkadaşlar neyse gidelim biz. 3x de boş. O oyun iyice bug'a girmiş ya. Ya bu oyun ne oldu oyuna? Güncelleme geldi geleli. Oyun baya baya. Evet arkadaşlar. Burada bir pusumuzu hazırlayalım. Yalnız bot ödümü koparttın. Bari şunu alayım da. Kilimi çalacaktı. Sen neredesin lan? Oradan da o... Lan neredesiniz? Botlar da... Lan. Ya git bir işine bot ya. Şurada bir şey kasıyor.
Rank kasıyor, kastırmıyor ya. Ne biçim botsa. Bir görev tamamlayak dedik. Allah'tan kork. O. Yalnız arkadaşlar internetim donabilir. 72 MS oluyor arkadaşlar. Geri 1000'e yükseltiyor, geri iniyor. Arkadaşlar bu atkı destansı bakayım. Bot neredesin bot? Bot. Bot. Hayır. Arkadaşlar bu nasıl vuruştu böyle? Bu nasıl vuruştu? Oho. Adama headshot attım. Kafayı yiyeceğim. Oğlum. Adam ne olduğunu şaşırdı lan. Adama ne oldu? Adam şaşırdı. Adam aklında en iyi vuruşu yaptım adama. Arkadaşlar o mesafeden bence de olmaz yani. Ben bile şokum. Adamın beynini deştik. Kaskına bak, hiç kalmamış. Bot mod da değil. İsmi ne lan bunun? Arapsa vallahi severim. King Rambo. King Rambo. Lan nasıl isim lan o? King Rambo. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Kusura bakmayın. Sizlere özür diliyorum. Kusura bakmayın yani. Arkadan ses gelirse. Oyun kastı, oyun kastı adam var. Oyun çok pis kastı, onu diyebilirim.
Yalnız şuradaki adam mı? Adam değilmiş. Ya yalnız alanı buraya atınca çok çok eriniyorum ben ya. Bir anda adam çıksa, öldürse M4 almayacağım. Bu maç neyse arkadaşlar. Arkadaşlar evet geldim, çok ses vardı. Alanı ölseler çok güzel olur. Ben de kurtuldum. Oğlum ben daha bu eve hiç girmedim. Bu ev böyle miydi ya? Arkadaşlar şunu bir alıp geri atacağım çünkü görev var. Alsana. Evet. Koş şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam orada. Bizi adam arkalamazsa çok güzel olur. Takımlar. Takım arkadaş. Bunlar takım takım takım. Bunlar inşallah takım değildir. Son adam ben vururum çünkü. Lan lan lan. Yat yat yat. Ya nasıl? Nasıl? Nasıl ya? Ya.